Merhabalar. Bu videoda İHA parçalarında yaygın görülen, yani sıkça karşılaşılan arıza belirtilerine ve arıza tanımlamalarına değinilecek. Ayrıca arızaların olası nedenleri ele alınacaktır. Öncelikle sorun gidermede iki tür yaklaşım olduğunu söyleyerek başlayalım. Bunlardan ilki parça bazlı sorun giderme, ikincisi ise hata bazlı sorun giderme. Hata bazlı sorun giderme yaklaşımına başka bir videoda değinilecektir. İHA'ları gövde, iniş takımı, tahrik sistemi, güç sistemi, kontrol sistemi, faydalı yük sistemi, seyir sefer sistemi gibi ana unsurlara ayırabiliriz. Bu sistemlerde alt parçalarda meydana gelen arızaların tespiti ve sorun giderme için pratik önerileri bu bölümde değinilecektir. İHA'da motorlar, E S C ve pervaneler itki ya da diğer adıyla tahrik sisteminin birer unsurlarıdır. Bu üç parçada meydana gelen hasar doğrudan drone'un itkisini ve taşıma kuvvetini etkilemektedir. Yaygın motor arızaları arasında aşırı ısınma, yanmış sargılar, hasarlı rulmanlar, mıknatıs bozulması ve eğik motor mili ya da hatalı şaft hizalaması yer almaktadır. Bu arızaların ana belirtileri arasında çalışma sırasında olağan dışı gürültü ve titreşim, motorun elle döndürüldüğünde dönmemesi ya da dönmede zorluk hissi, düşük güç çıkışı, tutarsız performans, kısa uçuşlardan sonra motorun aşırı ısınması, motor sargılarında gözle görülür hasarlar ve renk bozulması gibi sorunlar ortaya çıkmaktadır. Motor arızasını tanımlamak için üç temel adım uygulanabilir. İlk olarak görsel muayenede ısı hasarı belirtileri ve motor gövdesinde herhangi bir fiziksel hasar olup olmadığı kontrol edilebilir. İkinci olarak elle dönüş testi uygulanarak motorun düzgün hareket edip etmediği kontrol edilmelidir. Ayrıca bir multimetre kullanılarak sargı direnci ölçülmeli ve motorlar arasındaki okumalar üreticinin belirlediği önceden ölçülen değerlerle karşılaştırılmalıdır. Elektronik hız kontrol ünitesi ya da yaygın adıyla E S C, motorun devrini kon-, kontrol ederek bir anlamda İHA'nın hangi parça, hangi hızda döneceğini kontrol eden parçadır. Yaygın E S C arızaları arasında aşırı ısınma, MOSFET'ler ya da kapasitörlerdeki parça komponent arızaları, sinyal işleme sorunları, sinyal kaybı gibi unsurlar yer almaktadır. Ayrıca yazılım ve kalibrasyon sorunları da ortaya çıkabilmektedir. Bu arıza belirtileri arasında uçuş sırasında ani motor durması, düzensiz motor davranışı, E S C'nin devreye girememesi ve olağan dışı ses çıkarması, ayrıca görünür yanık izleri ve şişmiş parçalar yer alır. E S C arızasını tanımlamak için ilk adım olarak görsel inceleme yapılmalıdır. Şişmiş kapasitörler ve yanık izleri olup olmadığı kontrol edilerek uçuş E S C'nin uçuş kontrolüyle doğru çalışıp çalışmadığının Kontrol etmek için pervaneler sökülmüş durumdayken uçuş arayüzü üzerinden motor test bölümünde her bir motora dönüş komutu verilerek E S C'nin faal olup olmadığı kontrol edilebilir. Son olarak uçuştan hemen önce E S C sıcaklığı ölçülerek üretici değerler aralığında olup olmadığı kontrol edilebilir ve diğer E S C'lerin sıcaklık değerleriyle karşılaştırma yapılarak aşırı ısınma olup olmadığı değerlendirilmelidir. Yaygın görülen pervane arızaları, pervanelerin hatalı yönde bağlanması, çatlak, kesik, aşınma gibi fiziksel hasarlar, balansın bozulması, deformasyon ve montajda gevşeklik oluşması gibi durumlar yer alır. Uçuş sırasında artan titreşim, azalan taşıma ve itki, görünür hasar ve deformasyon belirtileri pervane arızasının habercisi olabilir. Pervane arızasının tanımlanmasında ilk adım görsel ve dokunsal inceleme yapmaktır. Her pervane dikkatli bir şekilde hasar açısından incelenmeli, kenarlarında çentik ya da pürüzlük varsa parmaklar gezdirilerek bunlar hissedilmelidir. Pervaneler bir büyüteç ya da mikroskop yardımıyla incelenerek kılcal çatlak oluşumu olup olmadığı kontrol edilmelidir. Ayrıca bir pervane balans cihazı kullanılarak sağ ve sol pervane arasında oluşan dengesizliği kontrol etmek önemlidir. Lityum polimer bataryalar elektrik tahrikli İHA'ların güç sistemleridir. Boyut olarak İHA'lar büyüdükçe lipo bataryalar ve elektrikli motorların ürettiği güç yetersiz olabileceğinden piston motorlar gibi güç sistemleri kullanılmaktadır. Yaygın lipo batarya arızaları arasında kapasite kaybı, voltaj tutarsızlıkları, şişme, hücre iç direncinin artması yer almaktadır. Bu arızaların temel belirtileri azalan uçuş süresi, yük altında hızlı voltaj düşüşü, şişme gibi fiziksel deformasyon, şarj sırasında aşırı ısınma ve ömrünü tamamlayan parçalar gibi sorunlar ön plana çıkmaktadır. Batarya arızasını tamamlamak için öncelikle görsel muayene yapılarak şişlik ve deformasyon olup olmadığı kontrol edilmelidir. Ardından bir multimetre kullanılarak hücre voltajları ölçülmeli. Gerçek kapasiteyi ölçmek için ise iç direnç testi yani batarya analizörü kullanılmalıdır. P D P olarak bilinen güç dağıtım kartı bataryalarla beraber güç sisteminin birer unsurudur ve bataryadan gelen gücü drone'un diğer bileşenlerine ihtiyaçları doğrultusunda dağıtmakla yükümlüdür. Yaygın güç dağıtım kartı arızaları arasında bağlantı arızaları, yanık izleri, arızalı voltaj regülatörleri, kısa devre, soğuk lehim bağlantıları yer almaktadır. Bu arıza belirtileri parçalara hasarsız güç dağıtımı, aşırı ısınma, görünür yanık izleri şeklinde kendini göstermektedir. Güç dağıtım kartı arızasını tanımlamak için ilk olarak görsel inceleme yapılmalıdır. Renk değişikliği, yanık izleri kontrol edilmelidir. Ardından bir multimetre kullanılarak voltaj, voltaj çıkış testleri yapılmalıdır. Mümkünse aşırı ısınan sıcak noktaları belirlemek için bir termal kamera kullanılabilir.
İHA'larda manuel kontrol, transmitter denen radyo verici uçuş kumandası ve receiver denen radyo alıcılarla gerçekleşir. Otonom uçuşlar için ise uçuş kontrol kartı gerekmektedir. Yaygın uçuş kumanda arızaları arasında bağlantı sorunları, kontrol çubuklarının hareketinin drone'un tepkisizliği, yanlış tepki vermesi, güncelleme sorunları ve kumanda batarya sorunları yer almaktadır. Burada drone bataryasından bağımsız olarak kontrol kumandasının harici bir bataryası olduğunu yinelemekte fayda vardır. Uçuş kumanda arıza belirtileri arasında kumandanın drone ile bağlantı kuramaması, komutlara yanıt vermekte e, güçlük çekmesi ya da geç yanıt vermesi yer almaktadır. Kumanda drone ile bağlantı kuramıyorsa genelde L E D uyarı ışığı yanar ve ekranda bağlantı hatası şeklinde kendini gösterir. Bu durumda kumandayı ve drone'u yeniden başlatmak, Wi-Fi ve frekans ayarlarını kontrol etme işlemleri denenmelidir. Kontrol çubukları hareket etmiyorsa ya da doğru tepki vermiyorsa genellikle bir donanım arızası ve kalibrasyon sorunu vardır. Bu durumda kumanda kalibre edilmeli ve e, çubukların serbestçe hareket ettiğinden emin olunmalıdır. Kalibrasyon sırasında kumanda çubuklarına verilen komutlar uygulama arayüzünden takip edilmek suretiyle kontrol edilmelidir. Yazılım güncellemeleri sırasında kumanda düzgün çalışmıyorsa ekran donabilir ve kumanda açılmayabilir. Bu durumda güncellemeyi tekrarlayıp kumandayı fabrika ayarlarına döndürmekte fayda vardır. Kumanda bataryası hızlıca tükeniyorsa ve şarj olmuyorsa bataryanın ömrü azalmış olabilir. Uçuş kumandasının bataryası değiştirilerek bu sorunun önüne geçilebilir. Yaygın radyo alıcı arızaları arasında sinyal kaybı, parazit oluşumu, menzil sorunları, hasarlı anten ve hatalı kanal çıkışları yer almaktadır. Bu arıza belirtileri uçuş sırasında kontrol kaybı, verici girişlerine tutarsız yanıt vermeler ve vericiye bağlanmama şeklinde kendini gösterebilir. Radyo alıcı arızalarını tanımlamak için üç temel yönergeye göre ilk olarak menzil testi ya da diğer adıyla mesafe testi yapılarak başlanmalıdır. İkinci olarak tüm kanalları doğrulamak amacıyla bir servo test cihazı ve uçuş kontrol yazılımı kullanılarak kanal çıkış testi yapılmalıdır. Son olarak antenlerin hasar görüp görmediği kontrol edilmeli ve görsel muayene yapılmalıdır. Veri iletimi sağlayan telemetri hataları drone operasyonlarda önemli ölçülerde etkileyebilir. Bu hatalar drone ile yer kontrol istasyonu arasında gönderilen paketleri transfer sırasında bozulduğunda ve kaybolduğunda meydana gelir. Bu gecikmiş ve hatalı bilgilere yol açabilir. <coughs> Potansiyel olarak uçuş emniyetine ve görev hedeflerini tehlikeye atabilir. Veri iletim hatalarının yaygın nedenleri arasında diğer elektronik cihazlardan kaynaklanan parazit, atmosferik koşullar veya drone'un telemetri sisteminde donanım arızaları yer almaktadır. Bu Arızaları azaltmak için operatörler drone ile yer istasyonu arasında net bir görüş hattı sağlamalı, elektromanyetik parazit kaynaklarının yakınında uçmaktan kaçınmalı ve drone'un antenleri ve radyo modüllerine düzenli olarak bakımı yapılmalıdır. Bağlantı kalite sorunları drone ile yer kontrol istasyonu arasında güvenilir iletişimi bozabilir. Zayıf sinyal gücü, aralıklı bağlantı ve yüksek ve yüksek gecikme oranları gerçek zamanlı kontrolü ve veri aktarımını engelleyebilir. Hasarlı, yanlış hizalanmış, yanlış takılmış antenler zayıf sinyal alımına ve iletimine yol açarak kontrol ve veri kaybına neden olabilir. Fiziksel hasar, su sızıntısı, gevşek bağlantılar anten sorunlarının yaygın nedenleridir. Dronlarda kamera ve faydalı yük sisteminin birer parçasıdır. Dronlar faydalı yük eklentileri drone'un görev kabiliyetlerini etkileyen unsurlardır. Dronlarda faydalı yük eklentilerine ayrıca başka bir bölümde değinilecektir. Yaygın kamera ve gimbal arızaları arasında gimbal motor arızası, flex kablo kopuklukları, kamera sensör sorunları, gevşek bağlantılar yer almaktadır. Bu arıza belirtileri titrek ve yanlış hizalanmış görüntüler, gimbal'ın komutlara yanıt vermemesi ve kötü görüntü kalitesi ve görüntünün tamamen olmaması şeklinde ortaya çıkabilir. Kamera ve gimbal arızalarını tanımlamak için öncelikle gimbal hareket testi yapılarak tüm hareket aralığı manuel olarak kontrol etmek önemlidir. Ardından kamera çıkışı kontrol edilerek video beslemesi ve görüntü kalitesini doğrulamak önemlidir. Son olarak gimbal kalibrasyonunu gerçekleştirmek sorunun çözülmesine yardımcı olacaktır. G P S modülünde yaygın olarak karşılaşılan arızalar arasında zayıf sinyal alımı, anten hasarı, modül bağlantısı kesilmesi yer almaktadır. G P S modül arızalarının belirtileri G P S kilidi edinememe, yanlış konum tutma, eve dönüş fonksiyonu yani return to home gibi G P S'e bağlı özelliklerin başarısız olması yer almaktadır. G P S arızasını tanımlamak için öncelikle sinyal gücü testi yapılarak uçuş kontrol yazılımında uydu sayısı ve sinyal kalitesi kontrol edilmeli. Sonrasında anten kontrol edilerek antenin doğru şekilde bağlandığı, antenin hasarsız olduğundan emin olmalıdır. Son olarak G P S işlevselliği açık bir alanda test edilerek çevresel parazitler tamamen ortadan kaldırılmalıdır. İHA teknisyenleri için gövde arızası da diğer bir önemli unsurdur. Yaygın arızalar arasında gövdede çatlaklar, kırılmalar, gevşek vidalar ve bağlantılar, eğilmiş ya da yanlış hizalanmış parçalar yer almaktadır. Bu arızaların belirtileri uçuş sırasında alışılmadık titreşimler, düz uçuşu sürdürmede zorluk, görünür hasar ya da yanlış hizalanma şeklinde kendini gösterir. Gövde arızası tespitinde ilk adım ayrıntılı bir görsel inceleme yapmaktır. Tüm gövde dikkatlice çatlak ve hasar açısından gözden geçirilmeli, ardından simetri kontrolü ile tüm kolların ve drone parçalarının doğru şekilde hizalandığından emin olunmalıdır. Son olarak bağlantı elemanlarının kontrolü yapılmalı ve tüm vidalar ile bağlantıların sıkı olduğu kontrol edilmelidir. Şimdi Arıza tanımlaması konusunda birkaç pratik tavsiye verilecektir. İlk olarak karmaşık teşhislere geçmeden önce daima görsel inceleme ve basit testlerle teşhis işlemleri başlanmalıdır. Her test için uygun araçlar, örneğin multimetre, batarya analizörü kullanmak önemlidir. Ayrıca farklı parça arızalarının nasıl etkileşime gireceği ve benzer belirtiler gösterebileceğini düşünmek gerekmektedir. Yaygın sorunlar hakkında güncel kalmak da kritik bir konudur. Bunun için yayınlanan basılı eserler, eğitimler, konferanslar, seminerler, online forumlar sıkı bir şekilde takip edilmelidir. Tüm sorunların ve onarımların ayrıntılı kayıtlarının tutulması önem arz etmektedir. Son olarak tüm teşhis ve onarım prosedürlerinin iş güvenliğine öncelik verildiğinden emin olunmalıdır. Bu bölümde İHA'larda parça bazlı yaygın arıza ve belirtilerine değindik. Umarım içerikler faydalı olmuştur. Bir sonraki içerikte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.